Kızlar, yeni bir günden günaydın. Biz şimdi böyle bugün kuzenim geldi. Biraz sonra göstereceğim onu. Şu an hiç müsait değil. <laughs> Ondan sonra şöyle güzel bir yer sofrası yaptık kuzenimle. Mis gibi böyle oturmak istedik. Öyle işte her şeyi koydum buraya. Sütlü biber kavurması yaptım. Kroket kızarttım çocuklara. Sosis yaptım. Kahvaltılıklarımızı da koyduk. Burada da mis gibi gözlememiz var. Isıttım. Hadi bize afiyet olsun. Ve kızlar, şimdi de yine yemek vakti. Yemek için şöyle birazcık kıyma aldım. Birazcık derken 1 kiloyu biraz geçmiş. 400 lira. Ama güzel bir köfte için çok yağlı istemedim. Yağsız. Yani çok çok yağlı istemedim. Çok böyle kuru olunca da lezzetli olmuyor. Bu orta bir şey. İki tane ballı süt, iki tane kakaolu süt aldık çocuklara. Bir tane şu Kapı Atom'dan. Ay, kuzenim de bize tatlı almış kızlar. Ben görmedim. Sosyete pazarına gitmiştik bir şeyler almaya. Oradan hemen tatlı almış. Burada da Murat pazara uğramış kızlar gelirken domates almış 15 lira. Bir tane yoğurt aldık yine bu arada. Iceberg almış 25 lira. Brokoli almış, kaç lira bilmiyorum. Bir tane kola almış. Ve şöyle döner ekmeklerinden almış. Köfte ekmek yiyeceğiz. Köfte yapacağız onun için. Ve burada da birazcık biber almış. Burada da kuru yemişimiz var. Akşam otururken yiyeceğiz. Böyle kuru yemişimiz var. İşte böyle şekerlerim. Hadi bakalım. Önce köftemizle başlayalım. Şöyle kızlar, güzelce tepsiye koydum, köftelerimi yaptım. Tavamı da kızdırdım. Ben böyle yağsız pişiriyorum. Yani sadece tavanın altına böyle sürer gibi azıcık yağ koyuyorum. Böyle cızbız köfte gibi çok güzel oluyor. Daha böyle ızgara tadında oluyor. Hadi bakalım. Evet, bu pişsin, sonra ikinci tavaya geçelim. Yeterince de köftemiz var. Bol bol yensin. Ekmekleri de önce kızların karnını doyuralım dedik. Şöyle hafif de tost makinesine bastım. Önce onları doyuralım.
Böylece güzelce de hazırladık biz de İrem'le beraber. Şimdi ekmeklerimizi yiyeceğiz. Ayranla. Herkese yeni vlogtan selamlar canlarım. Bugün günlerden cuma, cuma akşamı. Biz işten çıktık. Bugün gördüğünüz gibi üstümde şey yok yani. Çünkü iş kıyafet yani orada hani rahat şeyler giyiyoruz. İmalathane olduğu için böyle yani rahat böyle giyiniyoruz. Böyle eşofmandır, işte tişört falan. Kıyafetlerimi unutmuşum kızlar. Üstüm var ama altımı unutmuşum kot falan götürmeyi. O yüzden böyle <laughs> böyle terliklerimle çıktım. Neyse şimdi annemlerin oraya gidiyoruz. Ay burada çok güzel bir patsocu var kızlar. Biz bayılıyoruz böyle sokak lezzetlerine, büfe lezzetlerine. Çocuklar da öyle. Canları patso istedi. Sucuklu, kaşarlı falan yapıyorlar böyle. Çok güzel oluyor. Şimdi buraya geldik. Bakın burası Etlik'te. Şöyle Tat Patso diye bir yer. Fiyatları da uygun ama lezzeti çok güzel. Şimdi buraya gidiyoruz.
Bulaşıcı değil ki. Bulaşıcı değil ki.
Ve evet kızlar yemeklerimiz geldi. Doğan'ınki sucuklu, kaşarlı ve patatesli.
Yerde.
Alya'nınki de
Köfteli.
Alya'nınki de köfteli şöyle kızlar. Beğendin mi Alişko?
Güzel.
Çok güzel değil mi? Hadi afiyet olsun.
Bir de bana mama yap.
Herkese selamlar şekerlerim.
Ay nazar boncuğum.
Bugün günlerden ne kız?
Seni Allah var ya.
Allah senin cezanı vermesin.
Nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Rezilsin. <laughs> Yine İlkemlerdeyiz biz.
Seni Allah var ya.
Bugün pazartesi akşamı.
Ay. Hadi teyzem bana bir hamburger ver.
İlk koşumda toplandık. Yine aynı bizim grup.
Bana mama ver. Bana da ver. Bana da ver aşkım.
Ondan sonra biraz önce şey yaptık kızlar. Instagram'da mutlaka keşfetinize düşmüştür. Ne diyorlar ki buna?
Bir akım. Akım.
Akım mı? Harf akımı mı? Ne diyor?
He, harf akımı diye işte çekiliş yaptık aramızda.
Harf akımı.
Kim kime çıktıysa öyle absürt, komik böyle hediyeler.
Evet.
Onu da size atacağım tabii ki.
Evet.
Birleştireceğim.
Evet, gayet güzel oldu.
Şekerlerim.
Evet.
İlk hoşuna bize bir şeyler hazırlamış. Şimdi size onları da göstereyim.
Güzel bir anımız oldu.
Sonra çay sofrasına oturalım.
İkna etseydim onu bir.
Hii, kahve şeyimizi bile hazırlamış. Kurban olurum sana.
Hı?
Canımın içi. Kızlar çok güzel bir poğaça yapmış.
Bunu nasıl alacağım Duygu ya?
Neyi alacağım?
Şunu ya. Pastam çıkmıyor. Rulo yaptım ya.
Spatulan yok mu? Var.
Var çıkmıyor anne.
Aman ne olsun İlkem ya. Olduğu kadar.
İlk alan biraz kötü oldu artık. Ne yapayım?
Bir şey olmaz.
Çilekli bir de yaptım.
Çok güzel bir. Kız bunu neyle yaptın? Neydi bu?
Ay var ya poğaçam harika oldu.
İlk koşuyor. Ne yapayım aşkım ben sana?
Belli.
Siz çayları koyarsınız.
Çok güzel poğaça yapmış.
Bardaklar hazır.
Tamam ben çayları koyayım.
Pudingli
Kızlar şu biraz zor çıkıyor. Onun için ben biraz zor
Tamam
pudingli kurabiye
uğraşacağım.
İlkem sorun değil.
yapmış. Kız bu ne?
Size birazdan koysam çünkü donmamış bu.
O hangisi?
Bu ne kız?
Patates yapmış.
Vay canım benim.
Ya böyle bir şey yapacaktım patatesli fırında. Sonra dedim ki çok börek tarzı oldu ya Duygu.
Patatesli bir şey yapmış. Yok çok güzel olmuş.
Ondan yapmadım.
Vallahi çok iyi yapmışım. Bir de makarna salatası mis gibi.
Milföylü yapacaktım.
Burada da tatlı yapmış arkadaşım bize. Senin ağzını burnunu yerim İlkem. Çok acıktım kız, başlayacağız.
Ben de hiçbir şey yemedim. Sizi bekledim bütün gün.
Ay kurban olurum ben de vallahi.
Gelmiyor.
Sen niye kibarlaştın Nurdan'ım? Oy kurban olurum sana.
Video ben hep kibar bir insan. Video çekiyorsun ya.
Evet doğru. Doğru canım benim.
Kibar bir insan.
Nurdan şu kızına bir tane şu pastadan koy
Abone olmayı unutmayın.
Ya senin ağzını yerim Asya'm.
Allah aşkına. Beni darlama. Şuradan bir tabak al da gel ne olur.
Bebeğim benim, Duygum benim, güzel arkadaşım.
Canımın içi. Şişt. Ay biraz önce var ya ayağım şeye takıldı kız.
İlk çaydanlık lazım.
Yerde bir şey varmış.
Bana iki tane yaptım aşkım.
Nasıl gülüyor bana?
İki çaydanlık.
<laughs> Manyak.
Alacağım büyük.
Saçaklı yoluk baksana saçlarına.
Kız yerim onu ben.
Masa açıyorum, masada sıkışıyor.
Arkadaşım çayını al bir tanem.
Evet ya.
Duyguya hizmet esas bizde. Şu iyi mi bir tanem?
Senin ben var ya yerim. He iyi ol canım.
Tamam. Herkesin çocuklar yokken çayları verelim.
Evet ya. Çocuklar buraya girmez zaten.
Gelmeyecekler.
Evet.
Şunları da kızlar alsınlar. Ben diğerlerini de getireyim. Sen benden alabilirsin.
Ya insan işten gelenlere ikram Gel.
Hayır hayır hayır.
Siz
Kızlar şimdi de
Hayır.
işten geldiniz.
tabaklarımız hazırlandı.
Çocuklara ver.
İşten geldim.
Çocuklara.
Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs>
Afiyet olsun.
Selam arkadaşlar. Şimdi bugün biz benim evde toplandık. Kızlarla böyle bir hediyeleşme oyunu oynadık. Kura çektik aramızda.
Harflerle.
Herkes mesela ben Duygu'yu çektim.
Instagram'da görmüşsünüz mutlaka.
Duygu'nun D'siyle ilgili bir hediye aldım. Mesela Hatice Nurdan'a öyle bu şekilde bir şeyler esprili olsun istedik.
Ne yani? Ama şey aynen absürt esprili hediyeler. Hani böyle şey değil.
Aynen. Öyle sıradan.
Baş harflerimizle.
Aynen.
Evet, şimdi ben Duygu'yu önce çektiğim için Duygu'nun D'si. Gidiyor Duygu'nun D'si.
Aç, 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 aç. Ay, çok merak ediyorum.
B harfi kolaydı.
Ay canım benim ya.
Çekil bakalım çocuğum ekranda.
Ay ay ya.
Kamera çekiyor.
Ay dur. Sana bir şey diyeyim mi? Sana yemin ediyorum bu şey.
İhtiyacın var mı?
Ay normalde yedekli yedekli olur ya. Vallahi. Ay canım benim ya.
Evet. Şimdi benimkini de evet.
Şimdi ben ilkemi aldım. Biraz zorlandım iyi harfiyle alakalı ama arkadaşıma takdim, arkadaşıma takdim ediyorum.
Böyle dursan. Ay çok heyecanlıyım. Size yemin ederim ihtiyacım vardı buna.
İyileştik sesi ya.
Evet. Renklerim eksikti. Renklerim vardı da eksiklerim vardı.
Gerçekten ay harika oldu.
Süper. Tam amacına uygun. Çok iyi oldu.
Evet.
Ay ay.
Ya bakar mısın?
Ay iğne de almış.
Süper. Evet.
Ekstra. Bakın bakın.
İğne iplik.
Renklerini de şöyle göstereyim. Teşekkürler.
Şimdi ben vereyim.
Ay çok merak ediyorum ne?
Harika. Aynen. Aç aşkım aç.
Nazar boncuğu koymuş.
Aynen.
Benim ihtiyacım vardı.
Ama nazar boncuğu da var. Öyle
Bir de onun esprisi var.
Bayıldım nazar boncuğuyla. Nurdan'ın neysi?
Böyle yapıyoruz.
Ya ben onu boynuma takmaz
Şöyle takıyoruz nazar boncuğumuzu.
Ya nasıl takmazsın?
mıyım ya? Nereye nazar değecek acaba?
Canım.
Güzel bir hediye.
Ay.
Canım benim canım.
Ay.
Evet, sıra Hatice'ye geldi.
Ya. Acayip merak ediyorum ama.
Kızlar şimdi Hatice bana çıktı.
Ben de.
H ile ilgili hediye.
Hemen açıyorum.
Sanki birkaç tane varmış gibi geldi.
En şanslınız bu.
Harley, Harley, Harley.
Bir şeyle beraber verdi hediyesini ya.
Olsun. F'ye yakın ya F, ondan verdi.
Çok mantıklı. Açıyorum. İnanmıyorum.
Hortum arkadaşlar.
Aşkım yeni elinde kullanırsın.
Harikasın.
O kadar çok varmış ki hiç açamadım.
Ay.
Demek ki onun için uğraşıyormuş.
Elma. Aa, ben dedim ben.
Çok mantıklı.
Hem de bademli.
Böyle bu şekilde koydun yine bu ortama ya.
Oh, bir tane daha var.
Ya bu çok şanslı abi.
Değişik bir şeye benziyor. Hıyar.